Geveze bir cüce, ketum bir büyücü. Yansı dünyadan gelecek binlerce yaratığa karşı. Yarı elf annesini ve insan babasını troll sürüsünün saldırısında kaybeden, kendisi de ağır yaralı olarak kurtulan Fitor, ulaşabildiği Slasat köyünde babasının eski dostlarına rastlar. Kız kardeşinin durumundan habersiz olan Fitor, kardeşinin kurtulduğunu öğrenmesini öğrenir ama buluşmaları çok zor olacaktır. Efsanevi yaratıklar arasında geçen bu soluksuz macerada hayatta kalma mücadelesi veren savaşçılar, krallıklarını kurtarabilmek için yansı dünyadan gelen belalı yaratıklarla mücadeleye girişecekler. Kimi zaman elflerin dillere destan diyarlarına gidecekler, kimi zaman da kar fırtınasında yollarını kaybedecekler. Midesi devamlı guruldayan bir cüce ve huysuz bir büyücünün yoldaşlığında fantastik bir kurgu. Oğuz Gül'ün yazdığı, resimlerle süslü, Cücenin Laneti adlı kitap, kitapyurdu nokta com'da satışta.